Ciao a tutti, herkese merhaba. Bugün sizlere e, lisans eğitimimi tamamladığım İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Ayazağa Kampüsü'nden sesleniyorum. E, bugün hava çok güzel olduğu için e, dışarıda bir video çekmek istedim sizlere. E, tripodu kurdum, bir yere oturdum. E, doğanın içinde. İTÜ'nün Ayazağa kampüsündeyim, İstanbul'dayım. Malum yaz ayları olduğu için polimi tatilde tez yazarken Türkiye'ye döndüm. Ve bazen buraya gelip de tez yazıyorum. Böyle bir süreçten geçiyorum. Hatta cuma günü görüşmem var. Hocayla görüşeceğim. Bana şans dileyin. E, şimdi malum saçlarımı kestirdim. Saçlarımı kestirmemle birlikte aslında size saçlarım gibi kısa videolar çekmeye de karar verdim. Bu yüzden de bugün bir seriye başlıyoruz. E, bunun ismini İtalya yüz bir koydum. İtalya yüz bir. E, neden böyle bir seri çekmek istiyorum? Çünkü çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Çok basit e, işlemleri bilmeyen takipçilerim için e, aslında uzun kırk dakikalık videolar izlemek yerine bu videoyu izleyerek aslında faydalanabileceğini düşündüm. Videomuz e, vergi kodu nedir? Codice fiscale tax code nedir? E, bunu kısaca anlatıp nasıl bunu elde edebiliyoruz? Bundan bahsedip videoyu kapatacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok kıymetli. iki bin olmama çok az kaldı. iki bin e, abone için lütfen videomu izleyen herkesin bana abone olmasını istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle vergi kodu nedir? E, vergi kodu İtalya'ya geldiğiniz, adım attığınız e, andan itibaren sizin T C kimlik numaranız gibi bir şey arkadaşlar. Bütün ticari işlemlerinizi, alışverişlerinizi e, bu kodla yapıyorsunuz. Bu kod e, sizin adınız, soyadınız ve doğum tarihinizle ilişkili böyle karışık bir, uzun bir kod arkadaşlar. T C kimlik numaranız gibi ama içerisinde isminizin baş harflerinden de bazı harfler bulunuyor. Bu kodu bazı üniversiteler üniversiteye başvuru kabulü aldıktan sonra vize sürecinde size mail üzerinden resmi bir evrak, evrak olarak iletebiliyor. Özellikle Politecnico di Milano'da okuyorsanız, benim gibi bir öğrenci olacaksanız, geleceğin öğrencisi olacaksanız Polimi'de, Polimi zaten size bunu e, otomatik atıyor ve bu resmi kodunuz arkadaşlar. E, bunu vize başvurularında, sim kartı almak istediğinizde, banka hesabı açmak istediğinizde, oturum izni süreçlerinde pek çok süreçte kullanabiliyorsunuz. E, ancak burada bir uyarı geçmek istiyorum arkadaşlar. E, şu an başvuru ve kayıt sürecinde olan takipçilerim için olsun. Universitaly diye şuraya yazarım bir platform var. Vizeye başvurmadan önce bu platform üzerinden mutlaka sizin bir e, pre-enrollment, ön kayıt yapmanız gerekiyor. Universitaly portalı otomatik bir vergi kodu atıyor. Bu vergi kodu Resmi değil arkadaşlar. Lütfen e, buna aldanmayalım. E, bu resmi kodun almam, almamız için iki seçenek var. Bir, üniversite. Üniversitenize başvurabilirsiniz. Eğer üniversite sizin için bu kodu almayacaksa ikinci seçeneğimiz var. O da Agenzia Entrata. Agenzia Entrata İtalya'nın e, vergi işleri, mali işlerinden sorumlu e, bakanlığı diyebiliriz. Bir birimi. E, gittiğiniz şehirde bu kurumun bir ofisi oluyor. Diyebilirsiniz Müge gitmeden ben randevu almak istiyorum. E, tax code, vergi kodu çok elzem, bahsettiğim gibi sim kodu alacağım, sim kartı alacağım. Sim kart dediğiniz şey hemen hızlıca halletmeniz gereken bir şey iletişim için. Bu tarz şeyler için e, nasıl hızlı halledebilirim diye düşünüyorsanız bir tane internet sitesi var online. Oraya giriyorsunuz. E, oradan pasaport bilgilerinizle bir randevu alıyorsunuz. Aşağıda da e, randevu sisteminin linkini ve neler gerekiyor randevuya giderken hangi evraklar gerekiyor eklerim mutlaka. Ama dediğim gibi bu uzun bir işlem değil arkadaşlar. Gittiğiniz anda iş günü, yani hafta içi giderseniz kurum size hemen beş dakikada, on dakikada neyse bekleme sürenize göre hadi bir saatte işinizi halledebilirsiniz. Ama benim önerim, e, pek çok Türk öğrenci tabii bu konuda endişeleniyor. Gel- gelmeden önce tax code ihtiyacı oluyor, vergi kodu, e, no, e, bir ev kiralıyor, kiraladığı eve vermek istiyor, vermesi gerekiyor vesaire. Bu tarz sorunları çözmek için önceliğimiz tabii ki üniversiteye başvurmak. Üniversitelerde aslında sizin pasaportunuzla bu acensiyeye daha kolay, hızlıca işbirliği yaparak size bu kodu sağlıyor. Ama dediğim gibi bazı üniversiteler vermiyor arkadaşlar. Bunu teyit etmek için de okulunuza mail üzerinden iletişime geçin. Kabul aldıktan sonra okula kabul alıp kayıt sürecine başladığınız zaman bu e, vergi kodu atanır. Öncesinde değil. Öğrenci numarasıyla karıştırmayın arkadaşlar. Öğrenci numarası başka bir şey. Bildiğiniz işte kimliğinizde yazan öğrenci, öğrenci no, bu üniversitelerde verilen e, kartların üzerinde yazan kodla bu vergi kodu çok farklı şeyler ya da I D diye geçer. E, student I D mesela, bu da çok farklı bir şeydir. Lütfen karıştırmayalım. Student I D, person code, kişisel kod gibi isimlendirmeler üniversitelerde sizin kayıt numaranızdır. Ama tax code dediğimiz şey daha e, sosyal yaşamınızda, İtalya'daki yaşamınız için de önemli olan bir kod olmakla birlikte isminizin harfleri ve doğum tarihiniz gibi sizin bilgilerinizden, verilerinizden elde edilen harf ve sayı diziminden oluşuyor. Uzun bir kod dediğim gibi. Ee, özellikle bazı üniversiteler bunu tedarik ettiğinden bahsetmiştim. E, verdikleri belgede bir barkod da olur. Bu barkodu okutarak da bankada, işte belediyede falan işlemleriniz varsa buradan da aslında sizin bütün e, sürecinize, bütün verilerinize e, devlet ulaşıyor demek. Bu kimlik numarası gibi önemli bir belge. Bunu lütfen e, göz önünde bulundurun.
Bir vergi numarası nasıl alınır? E, bunları size kısaca anlatmak istedim. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, şimdi bütün videolarda bazı şeyleri söylemeyi unutuyorum. Yeri gelmişken İtalya yüz bir serisinin ilk videosundayken e, lütfen bu videoyu hype, hype'lamayı unutmayın. Hype'lamak ne demek? Her videonun altında bulunan, benim gibi daha yeni gelişen, gelişmekte <laughs> olan e, video kanal kanallar için, e, YouTube kanalları için aslında e, YouTube'un yarattığı bir e, ekstra fayda diyebilirim. Eğer hype'larsanız e, trendlerde yer edinebiliyorsunuz. E, bu açıdan da çok önemli desteğiniz. Lütfen hype'lamayı, videoyu takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizleri öpüyorum. Ciao.